Sendikamız, COVID-19 salgını koşullarında okulların ve üniversitelerin sağlıklı ve güvenli biçimde yüz yüze eğitime açılması ve eğitimin sürdürülebilmesi için birbiriyle ilişkili 3 önlemin alınması gerektiğini vurgulamaktadır. Bunlardan birincisi, toplum sağlığı için nüfusun tamamının hızlı ve yaygın bir biçimde aşılanması. İkincisi, okullarda mevcut sınıfların 20 öğrencinin altına düşürülmesi ve yeni eğitim emekçisi istihdamı sağlanarak başta küçük yaş grupları olmak üzere yüz yüze eğitimin başlatılması, okul bileşenlerinin okulda önlem alma kapasitesini de geliştirerek çocukların eğitim hakkından yararlanması sağlanmalıdır. Üçüncü olarak ise eğitim emekçilerinin tamamının öğrenci yaş gruplarının doğurduğu risk faktörlerini dikkate alan bir planlama ile hızlı biçimde aşılanması, sağlıklı ve güvenli bir ortamda çalışmalarının sağlanmasıdır. Bu bağlamda belirtmek isteriz ki, sayılan önlemlerin alınmasının ardından sağlıklı bir çalışma ve eğitim ortamında yüz yüze eğitime başlayabilmek, uzaktan eğitimin olumsuz etkilerini ortadan kaldırmak, eğitim emekçilerinin, öğrencilerin ve velilerimizin temel talebidir. En iyi okul eve en yakın olanıdır anlayışından uzaklaşarak binlerce köy okulu kapatılmıştır. Var olan köy okulları taşımalı sistemden dolayı merkezileşmiş, her biri ayrı taşıma merkezi olmuştur. Bu okullar öğrenci mevcudu bakımından 100 ve 700 arasında değişen öğrenci sayısına sahiptir. Bu köy okullarında çalışan eğitim emekçileri çoğunlukla il ve ilçe merkezlerinde ikamet etmektedir ve ulaşım sorunu yaşamaktadırlar. Birçoğunda sözleşmeli öğretmenin görev yaptığı okullarda okul içinde alınması gereken önlemler konusunda ısrarcı davranacak sözleşmeli öğretmenlerin işlerine son verilme olasılığı ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Aşı yapımında geç kalınmamalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı aşı konusunda bir planlama ortaya koymadığı gibi salgının başlamasının üzerinden neredeyse bir yıl geçmesine rağmen okullarda gerekli tedbirleri almamış, 2021 Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi de Covid-19 salgını görmezden gelinerek hazırlanmıştır. 1 Mart tarihi yeniden gözden geçirilmeli, bir an önce eğitim emekçilerinin aşılanmasına başlanmalı. Bu arada diğer bütün önlemler tam olarak alınarak orta öğretimde de yüz yüze eğitime geçilmesi planlanmalıdır. Tüm bu gelişmeler ışığında Milli Eğitim Bakanlığı'nı sağlıklı ve güvenli bir eğitim için okul açma ve salgında eğitimi sürdürme stratejilerini farklı eğitim sendikaları, veli dernekleri ve okullardaki eğitim emekçilerini içerecek biçimde katılımcı mekanizmalarla belirlemeye çağırıyor. Aşı başta olmak üzere gereken tüm önlemlerin bir an önce alınmasını talep ediyoruz. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak salgında eğitim ve sağlık yönetimini süreçlerini gerek Milli Eğitim Bakanlığı düzeyinde gerekse okul, ilçe ve il düzeyinde izleyeceğiz. Sayıları milyonları bulan eğitim bileşenlerini sahadan edindiğimiz verilerle bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Kamusal, bilimsel, parasız, laik, cinsiyet eşitlikçi, demokratik, ana dilinde eğitimi hep birlikte inşa edeceğiz.